Benim de çok sevdiğim bir şair olan Cemal Süreya'nın Tomris Uyar'la olan küçük bir hikayesini anlatacağım. Hikaye küçük olabilir ama etkisi inanılmaz. Çok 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 derin bir etkisi var. Ki zaten Cemal'in Tomris'ten sonra şiiri biraz daha böyle ağırlaşmış. Her neyse, hikayeye geleyim ben. Hikaye şöyle. Ankara'daki Sanatseverler Derneği lokalinde tesadüfen aynı masada rakı içerken tanışmışlar. Tanışmaya bakar mısınız? O bile şiir gibi yani. Rivayete göre ikisi de evliymiş ve eşlerinden boşanmışlar yani birlikte olabilmek için. Cemal Süreya da onun için şu dizeleri yazmış. Ayışığında oturuyorduk. Bileğinden öptüm seni. Sonra ayakta öptüm, dudağından öptüm seni. Kapı aralığında öptüm, soluğundan öptüm seni. Bahçede çocuklar vardı, çocukluğundan öptüm seni. Evime götürdüm, yatağımda kasığından öptüm seni. Başka evlerde karşılaştık, İliğinden öptüm seni. En sonunda caddelere çıkardım, kaynağından öptüm seni. İşte bu şiir yazmış. Hikayenin asıl can alıcı noktası şöyle. Buna Tomris Uyar şahsiyet rötarı demiş. Her akşam işten çıkar çıkmaz eve dönen Cemal Süreya bir gün Tomris Uyar'ın biraz gez dolaş, arkadaşlarınla buluş, vakit geçir sözüyle karşılaşmış. Ertesi gün Cemal Süreya 10 dakika geç gelmiş eve. Bir sonraki gün 15, daha sonra yarım saat. Bu akşamlardan birinde örtü silkmek için pencereyi açan Tomris'in apartmanın girişinde oturan Cemal'i görmesiyle gerçek ortaya çıkmış. Her akşam iş çıkışında eve geliyor ama aşağıda oturup gecikiyormuş Cemal. Tomris Uyar bu duruma şahsiyet rotoru adını koymuş ama bence adam aşkının kapısını bekliyormuş yani. Elbette ki her aşk gibi bunun da bir sonu olmuş. Yani bu da tükenmiş. 3 yılın sonunda tükenen bu tutkulu aşk dostluğa evrilmiş. Ayrılığın ardından Tomris Uyar beni bıraktı ama rahat edemedi. Ona göre bana sahip olunamazdı demiş. Cemal Süreya ise Tomris Uyar'a şu sözü vermiş. Senden ayrıldım. Ama senin hakkında, hikayen hakkında sevdiğimi belirtecek hiçbir şey söylemeyeceğim. Benim ağzımdan kimse duymayacak ve o günden sonra hiçbir şey yazmadığı söyleniyor. Ancak dediğim gibi Cemal Süreya'nın şiirleri Tomris'ten sonra başka bir hal almış. Çok daha ağırlaşmış. Biraz böyle sanki Cemal ölüyorum, çok ağırlaştım, hani aşk acısı çekiyorum demiş yani şiirlerinde. Yani bu hikayede böyleydi. Teşekkür ederim. Hoşça kalın.